Herkese merhabalar. dokuzuncu sınıf matematik nicelikler ve değişimler temasında fonksiyonlar konusunu işlemeye devam ediyoruz. Bugün şimdiki dersimizde gx eşittir ax artı b şeklindeki e, fonksiyon türlerini inceleyeceğiz. Kolay bir konu. Hızlıca bu videoyu bitirelim. Daha güzel sorular için devam edelim. Hadi başlayalım. Evet, gx eşittir ax artı b şeklindeki fonksiyonlar. Şimdi bu fonksiyonlar için buradaki e, öncelikle a katsayısının bir olduğu standart durumlara bakalım. Daha sonra a'nın sıfırdan farklı olduğu ve birden farklı olduğu durumları inceleyelim. Burada bir b sabiti var. E, bu b eşittir sıfırdan farklı için g r'den r'ye tanımlı doğrusal fonksiyon olmak üzere gx eşittir x artı b grafiği fx eşittir x doğrusal referans fonksiyonunun b birim ötelenmiş halidir. Peki bu nasıl bir öteleme? Buna bakalım hemen. Mesela hemen şurada bir sorumuz var. Fx eşittir x grafiği verilmiş. Gx eşittir x eksi beş grafiği verilmiş. Bu iki grafiğin bakalım şöyle. Aynı anda aynı tabloyu çizelim. Burası x olsun. Burası y olsun diyelim. Şimdi fx eşittir x'in grafiğini çiziyorum hemen. Y eşittir x grafiği. Y eşittir x eksi beşi nasıl bulacağım? X'e sıfır verdim mesela. Y ne oldu? Eksi beş. bir, iki, üç, dört, beş. Eksi beş. Şimdi y'ye sıfır vereyim, x'i bulayım. sıfır eşittir x eksi beşten x eşittir beş. O zaman bir, iki, üç, dört, beş. Yani bizim grafiğimiz şöyle bir yerden geçiyormuş. Y eşittir x eksi beşten geçiyor. Farkındaysanız fx eşittir x ile e, gx eşittir x eksi beş grafiklerin eğimleri eşit. Yani birbirlerine paralel. Yani çünkü burada da x'in katsayısı bir, burada da x'in katsayısı bir. Dolayısıyla eğimler birbirine e, eğimler aynı olduğu için bu e, fonksiyonların grafikleri birbirlerine paraleldir. Fakat y eşittir eksi beş grafiği farkındaysanız beş birim aşağıya doğru ötelenmiş ve bu ötelenmiş haliyle tekrar çizilmiş. Devam edelim. Şimdi e, gx eşittir ax artı b şeklinde olursa bu zaman a ve b sıfırdan farklı olmak üzere ki bir olduğu, a'nın bir olduğu durumu da inceledik az önce. Şimdi artık bundan sonra bir olduğu durumu incelemeyiz. E, G R'den R'ye tanımlı doğrusal referans fonksiyon olmak üzere, doğrusal fonksiyon olmak üzere gx ax artı b grafiği fx eşittir x doğrusal referans fonksiyonu tanım küresindeki her elemanın a katının alınıp Bunu ele alıyoruz. Sonra bunu b birim öteliyoruz. A katını aldığımız zaman y'ye yaklaşıyor veya uzaklaşıyor. Ee, x'in katsayısına eğimi çünkü değiştiriyor ya. Dolayısıyla y'ye yakınlaşıyor veya uzaklaşıyor. Daha sonra b birim öteliyor, aşağıya veya yukarıya çıkmış oluyor diyoruz. Şimdi bakalım f(x eşittir x ile fx, gx eşittir üç x eksi beş grafiklerini inceleyelim. Ben gx eşittir üç x eksi beşin grafiğini çizeceğim. F(x eşittir x'i çizmek zaten çok kolay. Onu da üzerine yapıştırdığımız zaman hemen aradaki ilişkiyi ortaya çıkartmış olacağız. F(x eşittir üç x eksi beş için önce x'e sıfır verdim. Y eksi beş çıktı. Şu x ve y'yi yazalım tabii ki. Bunları yazmazsanız gerçekten puan kırılır. Yani koordinat düzleminde şu x ve y'yi belirtmeniz lazım. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş. Bu nokta eksi beş. Şimdi ne yapacağım? Ee, y'ye sıfır verip x'i bulacağım. sıfır eşittir üç x eksi beşten üç x eşittir beş, x eşittir beş bölü üç olarak bulunur. Demek ki x'in beş bölü üç olduğu yer yaklaşık olarak bir ile iki arasında. Şurası bir, şurası da iki olsun. Şurayı bir yapalım. bir nokta altı gibi bir şey değil mi? Şurası bir buçuk olsa şuralardan bir yerden geçiyor. X'in sıfır, yani bu fonksiyonun sıfırı beş bölü üçmüş. Şuradan bir yerden geçiyor. beş bölü üç. Şimdi bunun grafiğini çizelim. Eksi beş ile ve beş bölü üç şuradan geçiyormuş bu fonksiyonun grafiği. Şimdi bir de f(x eşittir x'in grafiğini çizelim. Bunu da şu yeşille çizelim. Şöyle bir grafikmiş bu da. Peki f(x eşittir x doğrusal referans fonksiyonu ile fx, gx eşittir üç x eksi beş grafiği arasındaki farklılıklar nedir? Buna bakalım. Şimdi burada e, şuradan rengimizi değiştirelim. Y eşittir üç x eksi beş. Burası da y eşittir x grafiği. Birincisi bu fonksiyonların eğimleri farklı değil mi? Y eşittir x'in e, grafiğinde eğim bir iken y eşittir üç x eksi beşte eğim üç. üç ise eğim, o zaman y eksenine doğru bir yakınlaşma eğilimi var bizim fonksiyonumuzda değil mi? Aynı zamanda eksi beş birim de aşağıya ötelenmiş. Yani y'ye e, üç katı alınarak eğim üç olduğu için y'ye yaklaşmış. Aynı zamanda beş birim aşağıya doğru ötelenmiş bu fonksiyonun grafiği.
Peki. Aradaki ilişkiyi gördük. Şimdi gelelim yeni bir soru tarzına. Burada da bize grafiği vermişler. Cebirsel temsilini yazmamız istenmiş. Çünkü bu f(x eşittir ax artı b genel olarak her zaman karşılaşacağımız fonksiyonun, doğrusal fonksiyonların genel e, denklemidir. Fonksiyonun sıfırı eksi üç. Fonksiyonun sıfırın eksi üç olması ne demek? Y eşittir sıfır iken x eşittir eksi üçmüş. Önce ona bakalım. Y'yi sıfır yapalım. Y sıfır iken x eşittir eksi üç. Eksi üç a artı b. Şimdi bu burada dursun bir yerde. Bana bir de şuna bakalım. X sıfır iken bu nokta ne anlama geliyor? X sıfır iken y eşittir iki anlamına geliyor. X'e sıfır verelim. Y iki olsun. iki eşittir a çarpı sıfır artı b. Şimdi b buradan ne çıktı? iki çıktı değil mi? Şimdi o zaman burada yerine yazalım. sıfır eşittir eksi üç a artı iki. Şuradaki şeyin aynısını yazdım bakın. Şimdi ne yapacağım? üç a'yı karşıya aldım. üç a eşittir iki. A eşittir iki bölü üç. Yazalım fonksiyonumuzu o zaman. F(x eşittir iki bölü üç x artı iki şeklinde bir cebirsel temsil oluşturmuş oluyoruz dolayısıyla. Güzel, geldik şimdi buradaki değere. F R'den R'ye tanımlı doğrusal fonksiyondur. E eksi iki çarpı eksi x artı yedi. Burada bir ufak düzeltme yapalım. Ee, f(x o zaman eşittir eksi ile eksinin çarpımı artı yapacak. iki x artı yedi şeklinde bir e, fonksiyona dönüşmüş oldu. Bunun bir grafiğini çizelim. Nitel özellikleri kendi kendine ortaya çıkacak zaten fonksiyonu çizdiğimizde, grafiğini çizdiğimizde. Grafik çizmek çok önemli bir beceri arkadaşlar. Grafik çizerek fonksiyonla ilgili her şeyi, her türlü soruyu çözersiniz. Bakalım x'i ve y'yi yazalım şöyle. Şimdi öncelikle x'e sıfır verelim. Fonksiyonun sıfırını bulalım ya da önce. Y'ye sıfır verelim. sıfır eşittir iki x artı yediden. yedi karşıya geçti. Eksi yedi eşittir iki x'ten. X eşittir eksi yedi bölü iki. Fonksiyonun sıfırı eksi yedi bölü ikiymiş. bir. yedi bölü iki de yaklaşık üç buçuk yapıyor. iki, üç, dört. Burası eksi dört, burası eksi üç. Burası da yaklaşık olarak tam olarak eksi üç buçuk. Yani eksi yedi bölü iki olarak çıkıyor. Anladınız. Peki. Şimdi ne yapalım? Tam tersini yapalım. Fonksiyonun x'e sıfır verelim, y'yi bulalım. Y eşittir iki çarpı sıfır artı yediden y eşittir yedidir. Şimdi buradan yediyi bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi de burada. Hemen fonksiyonun grafiğini çizelim. Bu yedi bölü iki ile yediyi hemen kesiştirip şöyle bir Grafik çizmiş olayım. Hemen nitel özelliklerine bakalım isterseniz. Bu grafik, e, grafiğin sıfırı tam olarak eksi yedi bölü ikidir. Eksi yedi bölü ikiden küçük değerler için bu fonksiyon negatif, büyük değerler için pozitif değer almaktadır diyoruz. Fonksiyon sağa yatıktır. Erbakan yöntemi neydi? Eğer sağda selamet vardı. Eğer ki elimi dik koyuyorum, sağa yatıyorsa sağda selamet vardır diyorduk ve fonksiyon artandır diyoruz. Bu fonksiyon artandır. Ee, işaretini inceledik. Başka fonksiyonun sıfırını bulduk. Sıfırı onu da yazalım isterseniz. Eksi yedi bölü ikidir dedik. Maksimum ve minimumu yoktur dedik. Başka ne diyebiliriz burada? Hemen hemen bütün nitel özelliklerinden bahsettik. Eğimini bulabiliriz. Eğimi ikidir bakın. X'in katsayısı bizde eğim olur. Eğimi de ikidir diyelim. Evet, bakalım. Yeni bir soru tarzı bakalım buralarda. Evet, A ve B elemanı reel sayılar için G R'den R'ye tanımlı bir doğrusal fonksiyondur. Buna göre doğrusal fonksiyonun sıfırı yedi. Y eksenini kestiği noktanın e, noktasının diyor ordinatı sekiz olduğuna göre F M ve F N değerlerini bulunuz. Ben ve M ve N değerlerini bulacağım. F M ve F N değerlerini size bırakacağım arkadaşlar. Şimdi fonksiyonun sıfırı yedi ne demek? Ben y'ye sıfır verdiğimde benim x değerimin yedi olacağı anlamına geliyor değil mi bu? Şimdi bir de e, y eksenini kestiği noktayı nasıl buluyorum? Burada da x'e sıfır verdiğimde y'nin sekiz olduğunu buluyorum. Şimdi öncelikle şunla başlayalım. Bu ordinat ile başlayalım. Y eşittir mx artı n artı beş denkleminde x'e sıfır vereceğim, y sekiz olacak. sekiz eşittir m çarpı sıfır artı n artı beş. E burası sıfır oldu zaten. Burası gitti. Ee, n artı beş sekiz ise n eşittir üçtür diyoruz. Şimdi burada n yeniden yazalım. Y eşittir mx artı sekiz oldu artık burası. Ee, x'in yedi olduğu durumda y sıfır oluyormuş. sıfır eşittir m çarpı yedi artı sekiz. sekiz karşıya eksi olarak geçti. Eksi sekiz eşittir m çarpı yedi. Her iki tarafı yediye böldüm. M eşittir eksi sekiz bölü yedidir. Şimdi fonksiyonun genel cebirsel temsilini yazacağım ben buraya. Gerisi çok kolay çünkü. Gx eşittir eksi sekiz bölü yedi x artı sekiz olarak bulunur. Sen artık iki tane şey bulacaksın.
X yerine üç yazacaksın, bulacaksın. Bir de x yerine eksi sekiz bölü yedi yazacaksın ve fonksiyonun y değerlerini bulacaksın. Bunları bulmayı da sana bırakıyorum. Buradan sonrası artık çok kolay biliyorsunuz. X gördüğün yerlere bak, çok kolay arkadaşlar, yapacaksınız bunu. Sakın yapamam demeyin. X yerine üç yaz, sonucu bul. X yerine eksi sekiz bölü yedi yaz, sonucu bul. Bundan sonrası dört işlem. Geçiyoruz. Burada iki tane e, fonksiyon verilmiş ve fonksiyonların nitel özelliklerini inceleyiniz demiş. Ben bu fonksiyonun grafiğini çizerim arkadaşlar. İki fonksiyonun da grafiğini çizerim. Bu fonksiyonlar neye benziyormuş görürüm. Ondan sonra nitel özellik falan filan onların hepsini rahatlıkla bulabilirim öyleyse. Çizelim şu fonksiyonun grafiğini. Burası x, burası y. Şimdi öncelikle fx'i buluyorum. iki x eksi üç yapılıyormuş değil mi? Ne yapacağım? Y yerine sıfır yazacağım ve x yerine sıfır, x'i bulacağım. Sonra x yerine sıfır yazacağım ve y'yi bulacağım. Fonksiyonun grafiğini çizeceğim. Y yerine sıfır yazdım. sıfır eşittir iki x eksi üç. üç karşıya geçti. X artı üç oldu. Artı üç bölü iki oldu. X üç bölü iki. Şimdi x'e sıfır yazayım. Y eşittir eksi üç oldu. Bunun nasıl olduğunu lütfen anlıyorsunuzdur umarım. Yoksa hemen önceki videolara dönüyoruz ve eksenleri kestiği noktayı bulma, grafiği çizme gibi videolarımızı inceliyoruz, çözüyoruz. Bu konuları anlamıyorsanız bu video size göre bir video değildir. Önceki videoları mutlaka izleyin. Evet, şimdi e, y eşittir eksi üçten geçiyor. bir, iki, üç, eksi üç. X eşittir üç bölü ikiden bir, iki, üç bölü iki, bir buçuk değil mi? Şurada bir yerde. Şimdi bunun grafiğini çizelim öncelikle. Bu birinci grafiğimiz. Şimdi geldik eksi üç x artı beş. Hemen burada x'e sıfır verelim. Ve e, y'ye sıfır verip önce x'i bulalım. Y eşittir. Burada görünmüyor burası. Nerede yapalım bu işlemi? Şurada yapalım. Y, y'ye sıfır verdim. sıfır eşittir eksi üç x artı beşten üç x eşittir beş, x eşittir beş bölü üç. Şimdi y'ye sıfır verdik. X'e sıfır verelim. X sıfır için y ne oluyor ona bakalım. Artı beş oluyor. Y'nin artı beş olduğunu gördük. bir, iki, üç, dört, beş. Ee, X'in de beş bölü üç oldu. beş bölü üç de yaklaşık olarak bir nokta altı oluyor değil mi? bir, e, evet bir nokta altı. Burası bir buçuktu. bir nokta altı da şurada bir yerde. Tekrar bir vurgulayayım onu. Hemen yanında. Yani şuradan geçtiğini söyleyebilirim. Şimdi bu grafiği çizelim. Grafiği farklı bir renkle çizelim. Şu yeşille çizelim bari.
Şöyle çizdiğimiz zaman bu grafik gx fonksiyonu, bu grafikte fx fonksiyonu. Önce fx fonksiyonuna bakalım. Fonksiyonun işaretini incelemeyi seviyoruz. Hemen yapalım bunu. X, fx. Fonksiyonun sıfırı neydi? üç bölü iki idi değil mi? üç bölü ikide bu fonksiyon sıfır değerini alıyor. üç bölü ikiden küçük değerler için negatif, büyük değerler için pozitif değerler aldığını görebiliyoruz. Aynı zamanda fonksiyonun e, eğiminin de nerede bu? iki olduğunu görüyoruz fx'in. Fx'in eğimi x'in katsayısı ikidir. Başka ne lazım bize? Maksimum minimum yok. Tamam, yeterli. Şimdi gx'e bakalım. Gx fonksiyonu da inceleyelim. Görünüyor mu? Evet. X'e gx olarak bakalım. Fonksiyonun sıfırı beş bölü üç. beş bölü üç olduğunda fonksiyon sıfır oluyor. beş bölü üçten küçük değerler için y'nin aldığı değerler pozitifken büyük değerler için aldığı değer negatiftir değil mi? Bakın beş bölü üçten sonra şurada hep y negatif değerler almış. Şuradaki negatif değerlerle eşleşmiş. Eğimine bakalım. Eğimi eksi üç. Gx fonksiyonunun şurada eğim eksi üç. E sıfırını buldum. İşaretini inceledim. Eğimini buldum. Daha ne istiyorsunuz acaba? Demiş ki gx eşittir a x artı r artı k şeklinde bazı fonksiyonlar var. Şimdi bu fonksiyonlara doğrusal fonksiyon. Evet, bunu yazmışlar ama e, şimdi buradaki amacım şu. Burada benim istediğim şey fx eşittir ax artı ax artı b şeklinde bir fonksiyona benzesin istiyorum buradaki fonksiyon. Bu yüzden de bu a'yı şöyle içeriye dağıtacağım. Gx eşittir a çarpı x artı a çarpı r artı k. Şuradaki ifade sabit. Çünkü sadece x değişken değil mi burada? Bu değer sabit. Bu değer daha sonra işte c gibi bir değere eşit olacak ya da b gibi bir değere. Ve bu fonksiyon gx eşittir ax artı b şeklinde bir fonksiyona dönüşmüş olacak böylece. Şu sabit dediğim değer işte b'ye eşit oluyor diyoruz. Şimdi bakalım. Bakın burada f r'den r'ye tanımlı bir doğrusal fonksiyon. Fonksiyonel özellikleri inceleyiniz demiş. Burada az önce bahsettiğimiz özel durum var. A çarpı x artı r artı k şeklinde bir fonksiyon var burada. Bu fonksiyonu öncelikle ne yapmam lazım? Şöyle içeriye şunu dağıtmam lazım.
F(x eşittir iki x artı üç kere iki altı eksi sekiz şeklinde yazmam. Buradan eşittir iki x eksi iki olduğunu fonksiyonun görmem lazım. Bundan sonra fonksiyonun grafiğini çizmek artık çok kolay değil mi? Hemen yapalım şöyle. Burası x, burası y. Şimdi fonksiyonda y eşittir sıfır için diyorum. Y'ye sıfır veriyorum. sıfır eşittir iki x eksi ikiden iki x eşittir iki, x eşittir bir. Fonksiyonun sıfırı bizim için ne? bir. Ee, birden büyük değerler için pozitif mi negatif mi ona bakalım ki pozitif olduğunu görebiliyoruz. Şimdi bir de x'e sıfır verelim. Y ne çıkacak? Y eşittir e, eksi iki çıkacak. O da bir, iki, eksi iki. Fonksiyonun grafiğini çizersek birden ve eksi ikiden geçen bir fonksiyon olmuş oldu. Y eşittir iki x eksi iki grafiği bu. Şimdi bu fonksiyonda e, fonksiyonun sıfırı bir. Birden büyük değerler için pozitif, küçük değerler için negatif olduğunu söyleyebiliriz. Başka bir şey var mı? Yok. Peki devam edelim. Burada bir fonksiyon verilmiş. Fonksiyon özelliklerini inceleyiniz demiş. Buradaki en önemli e, olay burada eksi var ya, bu eksi bir aslında burası. Bu eksiği ne yapacağım? Parantez içine dağıtacağım. O zaman f(x eşittir eksi x artı iki artı yedidir. Oradan da eksi x artı sekiz dokuz çıkar. F(x e, eksi x artı dokuz çıkar. Buradan da şimdi fonksiyonun grafiğini çizersek eğer, bunun artık e, azalan bir fonksiyon olduğu belli zaten. X'in negatif olduğundan dolayı. Hemen grafiğini çizelim. Şöyle burayı yaptık. Bir de şimdi burayı çizelim. Evet. X, Y. X e, bir için mesela öncelikle y sıfır diyelim. Ve oradan sonra da x sıfır diyeceğiz. Y sıfır için sıfır eşittir eksi x artı dokuzdan x eşittir dokuz çıkar. Ee, buradan demek ki x'in aldığı değer bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Buradan geçiyor grafiğim. Bir de şimdi x'e sıfır verelim, y'yi bulayım. Ee, buradan da y eşittir dokuz çıkar. Değil mi? X'in sıfır olduğu durumda burada da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Burası da dokuz oldu. Şimdi buradan bu grafiği çizersek eğer dokuz ve dokuz noktasından geçtiği görülüyor. Bu fonksiyon azalan bir fonksiyondur. E, grafik X değeri dokuz, sıfırı dokuz. Bakın buradan x'i kestiği nokta dokuz olduğu için sıfırı dokuzdur. dokuzdan büyük değerler için negatif değerler aldığını görebiliyoruz. dokuzdan küçük değerler için ise pozitif değerler aldığını görebiliyoruz fonksiyonumuzun. dokuzdan büyük için negatif, küçük için e, pozitif oluyor. Eğimi e, eksi birdir fonksiyonun. Başka da diyecek bir şey yok gibi görünüyor. Evet, devam edelim. Bu da son sorumuz ve son güzel, eğlenceli, keyifli sorumuz. Sakın bu soruyu çözmeden bu videoyu kapatmayın arkadaşlar. Çok önemli bir soru çözeceğiz. Ben K ve N değerlerini bulacağım. K artı N değerini siz bulacaksınız. Şimdi yine ne yapıyorum? Şu üçü içeriye dağıtıyorum. F(x eşittir üç x eksi dokuz artı beş. Oradan da f(x eşittir üç x eksi dört şeklinde bir ifade buluyoruz. Şimdi buradan e, fonksiyonu artık bulduk. Bu fonksiyonda fonksiyonun sıfırı k diyor. Sıfırını nasıl buluyordum? Y eşittir sıfır için diyorduk. O zaman y eşittir üç x eksi dörtte sıfırını buluyorum. Y'ye sıfır yazdım. üç x eksi dört, dördü karşıya attım. Eksi dördü karşıya attım. Artı dört eşittir üç x, x eşittir dört bölü üç olarak bulduk. Y eksenini kestiği noktanın ordinatı n'dir. O zaman ne? X'in değeri sıfır olduğunda ancak mümkün bu. Şimdi x'e sıfır verelim o zaman. Y eşittir üç çarpı sıfır eksi dörtten y eşittir eksi dörttür. Şimdi k dediğimiz değer o zaman dört bölü üç. N dediğim değer eksi dörttür. Senin yapman gereken şey ne? Ee, hocam f k artı n'yi bulmak. Yani f yerine F K artı n ne demek? F dört bölü üç artı eksi dört ifadesinin sonucunu bulman gerekiyor senin. Onda ne yapacağız? dört ile eksi dördü çarpacağım. Eksi on iki, dört çıkaracağım. F eksi sekiz bölü üçü soruyor bana soru. X, f eksi sekiz bölü üç için fonksiyon bakın burada. Hemen yazalım. F sekiz eksi sekiz bölü üç eşittir üç çarpı eksi sekiz bölü üç. Şuradaki parantezi şuraya koyayım sadece. üç eksi dört. Şimdi burada bir sadeleştirme var. Şu üçler sadeleşti. O da eşittir eksi sekiz eksi dört. O da eşittir eksi on iki olarak bulunur. Yani F K artı N, yani f eksi sekiz bölü üç ifadesi eksi on iki olarak bulunmuş olur diyoruz.
Bugünkü videomuzda bu kadar. Ee, sor, bunlar kolay şeyler. Bir sonraki konu birazcık daha bizim için önemli bir konu. Mutlak değer fonksiyonunu, parçalı fonksiyon pardon öncelikle. Sonra da mutlak değer fonksiyonunu işleyeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.